Merhaba gençler. Bu hafta ben sizlere <clears throat> video izletmek istiyorum. İzleteceğim bu videoda bir hasta odasında neler olması gerekiyor ve hastayla iletişimimiz, ilk iletişimimiz nasıl olması gerekiyor var. Evet, hastamız odaya geliyor. Hastamız odaya geldiği zaman ilk yapmamız gereken şey kendimizi tanıtmak ve hastaya kendi odasını tanıtmak olacak.
Salim Bey, hastamızı yatağa alalım. Türkan Hanım, bu yatakta yatacaksınız. Tamam Salim Efendi. Türkan Hanım, öncelikle hastanemize hoş geldiniz. İsmim Serhat Gülpınar, hemşireyim. Bugün ben ilgileneceğim sizinle. Bundan sonraki süreçte de nöbetli bir sistemde çalıştığımız için farklı arkadaşlar ilgilenebilir. Gelen her arkadaş size kendisini tanıtacak ve siz ona ismini söyleyerek hitap edebilirsiniz. Serhat Bey vesaire gibi. Türkan Hanım, yattığınız süreçte bu odada kalacaksınız. yedi numaralı oda burası. Ben size kısaca odamızı tanıtayım. Yattığınız yatağın baş kısmını ya da ayak kısmını kaldırmak için, yatağı yükseltmek için hasta başındaki bu kumandayı kullanacaksınız. Ben size de anlatayım.
Tamam.
Hani hastamız uygun olmadığı süreçte siz kullanırsınız. Zaten temel anlamda nasıl kullanacağı üstünde resimlerle yönergesi var. Baş tarafını kaldırmak için bastığınızda kalkar, buraya bastığınızda iner. Ortadaki düz bölüm yatak seviyesini yukarı ya da aşağısı içindir. Bu bölümde yatağın ayak kısmını kaldırıp ya da indirmek için kullanılıyor. Bunu anlattıktan sonra size refakatçi koltuğunu anlatayım.
Yatağın üç bölüm kısmı başı, gövdesi ve ayakları.
Burada kaldığınız süreçte hastanın yatağına oturmuyorsunuz.
Evet.
Yandaki yatak boş dahi olsa gece yatmak için onu kullanmıyorsunuz. Kaldığınız süreçte bu koltuğu kullanacaksınız. Yatmak istediğinizde koltuğun alt kısmını çektiğinizde koltuk zaten açılıyor ve yatak şekline dönüyor. Hastamızla ilgili serumu bitti ya da hemşireye ulaşmanız gereken bir durum olduğunda yatak başımızdaki şu aparatı kullanacağız. Bu hasta başı çağrı cihazı. Cihazın üzerinde iki tane düğmesi vardır. Sarı olan üzerinde ışık işareti var. Bunu gece oda ışığı da olmayabilir. Karanlık olduğunda bastığınızda tepe kısmındaki ışık yanar.
Işık diye kullanabiliriz.
Işık amaçlı kullanabilirsiniz. Hani yanda hasta yatıyor olabilir. Rahatsız etmemek için çekmeceden vesaireden bir şey alacakken bunu kullanırsınız. Eğer hemşireye ihtiyaç duyuyorsanız bu takılan serumunuz bitmiş olabilir, ilaç saati olabilir, hastanızın rahatsız olduğunu düşünüyor olabilirsiniz. Eğer görevli hemşire hanımın ya da hemşire beyin gelmesini istiyorsanız şu kırmızı butona basacaksınız. Bu düğmeye bastığınızda bizim hemşire odamızın karşısındaki tabelada hasta odasının numarası yazar ve görevli arkadaş hemen gelip size yardımcı olmak için buraya gelecektir.
Eğer yine oda ışıkları kapalıyken hafif bir ışık istiyorsanız şu düğmeye basarak hasta başındaki bu ışığımızı kullanabilirsiniz. Ben size hemen yatak korkuluklarını nasıl kaldırıp indireceğinizi de göstereyim isterseniz.
Aydınlatma hakkında bilgi veriyoruz.
Gece hastanızın güvenliği için yatak korkuluğunu kaldırmak isterseniz korkuluğu kaldırdığınızda kendisi zaten bu şekilde kalkar. Eğer indirmek istiyorsanız şuradaki butonu çektiğinizde korkuluk aşağıya doğru iner.
Aşağı iner.
Odada bulunduğunuz süreçte hemen sağ tarafımızda kullanılan dolaba kişisel ihtiyaçlarınızı elbise vesaireye koyabilirsiniz. İki tane bölmesi vardır. Bir tanesi Türkan Hanım'a ait, diğeri de yan yatağa gelecek hasta için. Ayrıca dolabın içerisinde buzdolabı mevcut. Bunun içerisine su vesaire gibi kişisel yiyeceklerinizi koyabilirsiniz.
Peki dışarıdan yiyecek getirebiliyor muyuz?
Hayır, dışarıdan yiyecek getiremiyorsunuz. Hastanede kaldığınız süreç boyunca sabah saat altıda, öğlen saat on ikide ve akşam saat beşte üç öğün olmak üzere ana yemekler çıkar.
Hastaneden hastaneye değişebilir bu ama genelde bu şekilde.
Hastanız ve siz bu yemeklerden ücretsiz olarak faydalanabilirsiniz. Sizden ricam boynunuzda takılı olan refakat çıkartını hiçbir zaman çıkartmamanız. Hastanede giriş çıkışlarda ya da servis içinde yemek vesaire ihtiyaçlarınız için refakat çıkartınızın üzerinizde olması gerekiyor.
Anladığım kadarıyla ziyaret saatlerinden dışında diğerleri gelemiyor.
Gelemiyor. Onu da ben unutmadan söyleyeyim. Ziyaret saatleri öğlen on iki buçuk bir buçuk, akşam on sekiz on dokuz otuz arasındadır.
Ziyaret saatleri hastaneden hastaneye değişebilir. Yine bu konu hakkında hastaya bilgi verilmesi gerekir.
Canlı çiçek kabul ediyor musunuz?
Hayır, tüm hastanelerde olduğu gibi canlı çiçek getirmemenizi rica ediyoruz.
Gelen olursa onlara söyleyelim.
Ha? Yani getirmek istiyorlarsa kolonya vesaire gibi şeyler getirebilir daha ihtiyacı olan.
Zor durumda kalmayalım.
Ziyaretçi saatleri dışında siz de yakınlarınıza bu konuyu belirtin. Onun dışında hem sizin kendi hastanızın sağlığı ve tedavisinin aksamaması için hem de bulunduğumuz servisteki diğer hastaların tedavisinin aksamaması için gelmemelerini siz de isterseniz mutlu oluruz.
Kurallar neyse uymak zorundayız.
Kesinlikle. Odada bir adet telefonumuz bulunuyor.
Evet.
Ben size dışarı çıktığımızda hastanenin telefon numarasını vereceğim. O dahili telefon numarasıdır. Aradığınızda hasta odasına bağlanmak için yakınlarınız konuşmak isterse bu telefonun bir dahili numarası var. Onu da ben size yazacağım. Onu tuşladıklarında hastayla görüşülebilir. Bu konudaki sizden ricam ise gece saat on ikiden sonra çok fazla aramasınlar. Burada bir diğer hasta yatacağını varsayarsak onun da uyku düzeni vesaire için on ikiden sonra çok aramasınlar.
Ev düzenimizde de bu böyledir zaten.
Gündüz saatlerinde arayabilir.
O zaman on ikiden sonra telefon görüşmesi yasak.
Telefon görüşmesi uygun değil. Yasak demeyeyim ama Uygun değil. Odada kaldığınız süreçte televizyondan faydalanabilirsiniz. Kumanda şu an hasta başında. Bazen kumanda hasta başında bulamazsanız görevli hemşire hanımdan kumanda talep ederseniz size kumandamızı verecektir. Oda içinde size anlatacağım. Başka şunu söyleyeyim. Yemeklerini yemek için bu sehpamızı kullanacak. Kolonya vesaire ilk etapta elinde olması gereken ihtiyaçlar için de hasta başındaki etajeri kullanacak. Türkan Hanım, siz yatağınızda istirahatinize devam edin.
Yemek yiyeceği masası e, boyuna göre alçalabilir, yükselebilir, ayarlanabilir genellikle.
Ben size tuvalet ve banyoyu da kısaca göstereyim. Orada da acil durum çağrı cihazımız var. Onlar hakkında bilgi vereyim. Onun dışında kafanıza takılan ya da eksik kaldığını düşündüğünüz bir şey varsa sorarsanız yardımcı olurum. İsterseniz geçelim.
Geçelim.
Ben size tuvalet ve banyoyu göstereyim.
Tamam.
Bulunduğunuz süreç içerisinde bu odadaki iki hasta için bu tuvalet ve banyoyu kullanacağız.
Hı hı.
Hastanemizde yirmi dört saat sıcak suyumuz mevcuttur. Hastanıza eğer banyo yaptırmak isterseniz görevli hemşireye bu talebinizi bildirin. Doktoruyla görüşüp uygunsa hastanızın tedavi açısından ekstra bir durum yoksa o izin verdiğinde burayı kullanabilirsiniz.
Tamam.
İçeride dediğim gibi banyo ve tuvalet ihtiyacı için kullanacak. El yıkama ya da kişisel ihtiyaçları için lavaboyu kullanacak.
Lavabo.
Ben size içeride ekstra şunu göstereceğim. Şimdi banyo yaptırıyor olabilirsiniz hastanızı ya da hastanız tuvaletteyken girmenizi istemedi. Eğer hastanız içerideyken, ben size anlatayım, siz hastamıza tekrar anlatırsınız.
Hı hı.
Kendini rahatsız hissediyorsa, acilen odaya birinin gelmesini isterse bu ipi çektiğinde yine hastane içerisinde bu servisteki acil durum çağrı cihazları çalışacaktır ve bu odamızın ışığı yandığında görevli arkadaş hemen gelip hastanıza o an durumuyla ilgilenecektir.
Tamam.
Hastanızın başı döner vesaire, hani bu tip bir şey yaşarsa sizden istediğim hastanız yerinden kesinlikle kalkmasın. Hani kapıyı açayım birine sesleneyim diye düşünmesin. Sadece elini uzatıp ipi çeksin ve bulunduğu yere tekrar otursun.
Özellikle yürümekte zorlanan hastalar için çok büyük bir kolaylık bu.
Gerekli kişiler zaten olay yerine gelecektir hemen.
Tamam.
Başka sormak istediğiniz bir şey var mı?
Başka sormak istediğim klima var galiba. Klima sistemimiz var.
Merkezi sistem klima kullanılıyor. Klimayı sormuştunuz.
Hastaneler genellikle sıcaktır.
Ben size kısaca klimayı anlatayım. Hastanemizde merkezi sistem ısınma kullanılıyor ve soğutma için.
Hı hı.
Camları kapalı tutmanızı isteğimiz sizden merkezi klima olduğu için. Eğer oda ısısını sıcak bulursanız klima üzerinde iki tane tuş var, sıcak ve soğuk ibaresi.
Bu yine e, hastaneden hastaneye değişebilir ama ısınma hakkında da hastaya, hasta yakınına e, yani refakatçiye bilgi vermek gerekir tabii ki.
Hangi sıcak ya da soğuk hava istiyorsanız tuşu ona göre kaldırıp ya da indirmeniz gerekiyor. Sıcaklığını da bu yuvarlak tuşu döndürerek yapabilirsiniz.
Ara ara cam açıp havalandırma yapmak gerekir.
Eğer kendiniz ayarlamaya çalıştınız ve rahatsız olduysanız görevli arkadaşımıza durumu izah ettiğinizde size gerekli yardımı yapacaktır.
Söyleyeceklerim bu kadar. Türkan Hanım geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun. Yapabileceğim bir şey var mı sizin için?
Yok, sağ olun. Bir ben bir şey sorsam, benim kızım gidecek de.
Tabii. Hı hı.
Refakatçi değiştirince kartın değişmesine gerek var mı? O
Yani refakatçi değişimini özellikle istemiyoruz.
Evet.
Hani belirgin bir refakatçi olması ist- gelirse zaten ziyaretçi saatine bir yarım saat gideceği yere o şekilde gitsin. Refakatçi değişimi yapmıyoruz. Hastanıza dokunmadan önce ya da dokunduktan sonra hastanede bulunduğunuz süreçte hastamızı civarda bulunan mikroplardan korumak için bu dezenfektanları kullanacağız.
Özellikle günümüzde dezenfektanın önemi çok daha arttı.
Bunlar odanızda hasta başında etacerde bulunur. Bittiğinde odanızı temizleyen görevli arkadaşa ya da o anki hemşireye söyleyerek isteyebilirsiniz. Kullanmak istediğinizde şu baş kısmından avucunuza sıkıyorsunuz. Sıktıktan sonra da hızlı bir şekilde değil de yavaşça elinizi ovalar şekilde her tarafına sürüyorsunuz ve hiçbir şekilde kurulamıyorsunuz.
Evet.
İçerisinde alkol olduğu için kendisi uçacaktır.
Kendisinden koruyacak zaten.
Sizi ve hastamızı mikroplardan koruyacaktır.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Bu şekilde söyleyeceğim.
Teşekkür ediyorum.
Peki geçmiş olsun.
Çok aydınlatıcı bilgi verdiniz.
Geçmiş.
Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkürler. Bir, bir sonraki saat görüşürüz.